Kurabiyeciğimden merhaba, ben Berkan. Payday'e rakip olabilecek bir oyunla karşınızdayım. Crime Boss Rockay City. Yani tam olarak Payday'e rakip olabileceğini söyleyemem. Yani Payday'in biraz daha hikaye yedirilmiş, biraz daha ara sahneli, böyle ünlü oyuncuların yer aldığı bir oyun gibi söyleyebilirim. Yani Payday kadar böyle ağırlıklı, soygun odaklı bir oyun değil. Hikayeli, soygun odaklı ve cast'teki adamların ünlü oyunculardan oluşan bir oyun gibi söyleyeyim. Payday 3'ün betası varken Crime Boss yayınlandı. Epic Games bunu hafta sonu trial versiyonunu yayınladı. Trial versiyonu dediğim, yani deneme sürümü dediğime bakmayın. Oyunu tam sürüm olarak bedavaya oynayabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle Payday'e rakip olmaya çalışıyorlar ve bence bu oyun bir süre sonra Steam'e geleceği için Epic Games şimdiden deneme sürümünü verdi. Siz burada oynayacaksınız. Oynadıktan sonra oyunu satın almak istediğiniz zaman Steam'den değil de Epic Games'ten satın almanızı sağlamak için bence deneme sürümünü verdi. Oyunun güzel yanı şu. Solo campaign var. Yani öyle düşündüğünüz gibi ilerlemeli, hikayeli bir şey zannetmeyin. Tek kişilik modu roguelite gibi. Yani soygun yapıyorsunuz, yapabildiğiniz kadar devam ediyorsunuz. Karakterler ölünce ölüyor gibi bir şey var. Daha hiç ölmedim. Bir tane soygun yaptım. İkinci güne falan geçtim. Asıl olayı buradaki Urban Legends diye bir mod var. Bu asıl oyun. Bunda soygunlar var böyle.
So, you wish to be a part of a criminal organization?
Soygunları yapıyorsunuz.
Well, first you must prove your worth.
Gördüğünüz gibi ünlü tipler var burada. Yani hepsini tanımıyorum şimdi ama işte buradaki soygunları yapıyorsunuz. Soygunlar 3 etaptan oluşuyor ve kısalar.
So, you wish to be a part of a criminal organization?
Hani Payday gibi uzun değiller.
Well, first you must prove your worth.
2 dakika bir çatışma bir şey oluyor. Hemen diğerine geçiyor. Bir soygun oluyor. Soygun işte 10-15 dakikada bitiyor. Biraz daha Payday'in hızlı geçen ve biraz daha detaysız versiyonu gibi bir şey söyleyebilirim. Burada Crime Time diye bir mod var. Bu da online multiplayer Team Deathmatch kapışıyorsunuz. Çeteler birbirlerine giriyor. Çete muhabbetleri var. Daha fazla uzatmadan ben solo campaign'e gireyim. Zaten ben bunu deneyecektim. Hazır denerken size de göstermiş olmak için videosunu çekeyim dedim. Burada çeteler var. Ben buyum. Baker. Bakın diğer çetelerle aramın nasıl olduğunu söylüyor. Mesela Halo ile aram iyi değilmiş. Halo kim? Bu. Yani mor çeteyle aram iyi değilmiş. Gerçi burada sarı olarak gözüküyor ama bu çeteler buraları ele geçirmiş galiba. Ben de tam olarak bilmiyorum. Yanlış aktarmış olmayayım. İşte böyle çeteler var. Bak bu adam mesela herkesle arası iyi. Bir benimle aram kötü. Lan benim kimseyle aram iyi değil lan.
Neyse biz biraz acemi olduğumuz için ondan kaynaklı galiba. Neyse işte şimdi hedeflerimiz var. Burada hedef seçiyoruz ve bunun soygununa gireceğiz. Mesela neler neler yazıyor. Biraz para yapma vakti bilmem ne. Biraz genişletelim falan diyor. Bu şundan bahsediyor galiba. Buraları genişleteceğim, hani bir bölgeyle geçireceğim. Bu da Team Deathmatch mod gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Şu anda buna girmek yerine buna girelim. Soygun göstereyim size.
It's time to increase our earnings.
İşte böyle soyguna girerken konuşuyorlar.
Thanks! Agreed. Yet beyond our reach at present. I have populated the map with some options.
İşte haritada birkaç seçeneğim var diyor. Banka çok iyi olur diyor. Mesela burada bana hedefler belirliyor. Biraz para kazan diyor. 15.000 dolar kazanmam gerekiyormuş. Mesela takımım bu.
Excellent. Our team is assembled.
Takımım, yani bu zaten benim.
Observe the map.
Eğer ana karakter ölürse oyun bitiyor.
There are opportunities present.
Roguelite tarzı. Bunlar da benim kiraladığım karakterler. Bu karının pompalısı falan oldu. Karı. Evet, çok güzel hitap ettim. Yani montajsız konuştum mu birazcık kibarlıktan yoksun olabilirim ama gerçekler bu. Karı mı karı işte, kadın her neyse. Bunu aldım. Pompalısı falan var. Bir de bu adamı almıştım. Bu da muştası var ve tabancası var. Büyük silah olmadığından dolayı bunu daha sokmadım. Bak bunları da kiralayabiliyormuşum. Beyzbol sopası, tabancası var. Bıçağı, tabancası falan var. Ben bunları kiralamayı düşünmüyorum. Pek de param yok şu anda. Zaten takım olarak anlayabildiğim kadarıyla şu anda iki kişi girebiliyoruz.
Looking good, boss. What do we do?
Bu da bizim ünlü Casey Miss, güzel bir hanımefendi. Tabii şunu buna karı deyip buna hanımefendi deyince ırkçılığa gireceğim ama onunla bir alakası yok. Tamamıyla rastgele konuşuyorum. Ben sanırım bu montajsız videolarda YouTube kanalını kapattıracağım. Neyse, bunlar tabii ki şaka, gerçek olarak algılamayın bu söylediklerimi. Bunlar zaten gerçek insanlar değil. Yani gerçek insanlar da karakterlerden bahsediyorum. Evet, daha fazla batırmadan en iyisi biz başlayalım. Nereden başlıyorduk? Bir dakika lan, günü bitir diyor. Günü bitir değil. Birden fazla seçebiliyor muyum? Tamam, günü bitirelim o zaman. Ben Team Deathmatch falan yapmak istemiyorum. Günü bitirelim bakalım ne olacak. Üçüncü gün galiba soyguna geçiş yapacağız. Bak burada mesela gangsterlerden çal diyor. Burada bir şeyler var. Mesela girdik bakalım. 15.000 dolar yaptı. Evet, arkada çok güzel müzikler çalıyor. Telif yiyeceğiz. Bu ne abi? Bak risk düşük diyor. Ne kadar para kazanabilirim? 17.000, 15.000. Bu 17.000 dediği için tamam, ben buna gireyim. Takımımız bu zaten, bu benim.
This is what we live for. Fuck yeah!
Bu kadını seçelim. Aa, 4 kişi alabiliyoruz. O zaman bir kişi daha alalım. Uzi'si var diye bunu kiralıyorum.
Silahlarını da böyle değiştirebiliyoruz. Abi şu an müzikten çok kötü telif yiyeceğim gibi hissediyorum. Çabucak girmem lazım artık. Ekstra silah falan alabiliyormuşum ama ulan ben niye taramalı almıyorum, adamlara veriyorum taramalıyı ya. Evet, müzik başladı. Oh yeah. Çabuk telif yemeyelim. Zaten telif yesek de para kazanamıyorum ama olsun, yine de yemesek bence güzel olabilir. Şuradaki pompalıyı alalım hemen. Pompalıyı başkası almış. Hemen başlayalım hayatımız kaymadan. Evet, başla. Çabuk başla. Evet tamam. Bak daha samimi oluyor montaj olmadan. 10 yıldır YouTube videosu çekiyorum. Montaj yapa yapa var ya ebemiz ağladı. Hiçbir geri dönüşünü de görmedim. Ondan dolayı bundan sonra böyle artık kendi başıma tek başıma oynarken bir yandan da video çekip size de göstermiş oluyorum.
In the security room, access the terminal and disconnect all cameras.
Hem video içeriği çıkıyor. Gerçi izleyen olacağını düşünmüyorum ama neyse bakıyoruz. Şu anda diyor ki güvenlik odasını bul diyor. Güvenlik odasını bulalım. Şimdi ondan önce bir müziği kapatsak çok güzel olabilir. Ya da müziğin sesini kısalım hayatımız kaymadan. Tamam. Aa bak yayıncı modu varmış. Yayıncı modunu açayım. Müzik kapandı. Evet. Şimdi güvenlik odasını bulmam gerekiyor. O zaman müziği açabilirim ya. Tamam 50'de kalsın. Güvenlik odasını bulacağım. Nereden bulacağım güvenlik odasını? Burası çıkış diyor.
Have a nice day.
Selam. Güvenlik odası nerede biliyor musun? Bilmiyorum. Tamam. Evet, lockpick sistemi bu şekilde. Şu ortadaki şeyleri artık ne deniyorsa onları ortalıyorsunuz.
There we go.
Kamera niye bir şey demiyor derken içeri girince diyor tabii. Kamerayı iptal etmem lazım. Oraya nasıl gireceğim hiçbir fikrim yok.
With everyone inside, collecting the jewelry will be easier and quicker.
Bir dakika abi. Giriş yolunu bulmaya çalışıyorum. Çözeceğim hepsini. Bak burada güvenlik var, kamera var. İlk önce benim kameraları iptal etmem lazım ama güvenlik odasını bulmam gerekiyor. Abi güvenlik odası nerede acaba? Buradan mı girmeyi deneyelim? Adamlar bana bakıyor.
Alrighty, she's wide open.
Şşş. Sessiz ol.
Down or I'll put you down.
Yat yere. Şşş. Kameralar görüyor. Ortalık karıştı ya.
Camera's gone.
Kamera gitti. Evet, çatışmaya girdik. Süper gizlilikle ilerliyoruz.
Hold still, shitheel.
You need to pick up the pace. The authorities are inbound.
Neyse abi, herkes girdi zaten.
Başaramadık arkadaşlar. Tamam hadi soyun. Yapay zeka bu arada Payday'deki gibi değil. Yapay zekada etrafı soyuyor.
Officers inbound.
Gerçi Payday 3'te de yapay zeka koyduğunuz yere çantaları alıyordu.
Status.
O da güzel bir şey. Ama bunlar direkt kendileri aksiyona geçiyor.
Excellent. Continue your mission.
Hemen soymaya başlayalım.
It's all in the bag.
Burası mücevherci gibi bir şey ama ne soyacağız abi başka? Hadi yapay zeka biraz yardımcı olun.
We've got half the loot.
Evet arkadaşlar acemilik ne yapacağınız? Nereye gitti lan?
Getting more rounds.
Ben kasaları soyuyorum da başka ne soyacağız? Bu gösterdiği yere loot'u götür diyor ama daha loot'u bitirmedim ki. Abi ben şu an var ya çok kötü ilerliyorum. Tam bir acemi gibiyim. Bak kamera da üst kattaymış.
In fucking sight.
Grab what you can and move quickly.
Gelip bunu F'ye basıp iptal etseydim kameralara yakalanmayacaktım.
Always good to secure civilians with zip ties.
Ya orada ben kapıyı lockpick ederken
Never leave them unattended. They are waiting for reinforcements. Push them now.
adamlar gördü o yüzden. Oğlum bizim üzerimizde kaç para var lan? Bütün her yeri lootladık mı şu an? Neyse ben şu gösterilen yere gideyim de ne olduğunu bir anlayalım. Çünkü galiba her yeri lootladık biz. Evet her yeri lootladık, kaçalım.
A nominal success.
Bu basit bir şeymiş.
I hope it proves to be lucrative.
Tabii ki de daha iyi olabilirdi ama pek de iyi olmadı.
That was fucking beautiful.
Bir sürü para gitti. 3 yıldız verecek ama. Ya işte önemli olan 3 yıldız almak. Ulan adam 17 bin, 15 bin dolar kazan dedi. 17 bin dolar kazandık ama 15 bine tamamlayamadık. 13 bin oldu. Tamam bunlara gidelim. Bak gangsterlerden çaldı 13 bin diyor. Tamam buraya da alalım abi.
This is what we live for.
Bu benim.
Fuck yeah.
Oo dinleniyorlar bir de. Aynı gün içerisinde 2 kere giremiyor. Bu dallamayı kiralayalım. Bak şimdi de bu adama dallama dedim. Ne bu yani? Irkçılık mı yaptım? Şey mi yaptım? Cinsiyetçilik mi yaptım yani? Evet neyse iki kişi birlikte girelim biz. Yapacak bir şey yok. Risk alıyorum. Hop. Şuna gireceğiz. Tamam seçtim işte.
It's time to hit it.
Bakalım başımıza ne gelecek. Ben de oyunu şimdi sizinle birlikte öğreniyorum. O co-op bölümlerini yaptım ama yani bu tek kişilik kısmını yapmamıştım.
A warehouse. Boxes full of goods ready to be obtained. You can disable cameras to avoid being seen, but the guards will grow suspicious.
Evet, yine bir yere girdik. İnşallah bu adam skips. Evet, skips'le inşallah bu işi başarabiliriz.
In fucking sight.
Alana gir diyor.
Now the challenging component, finding valuable goods to secure.
Alana girdim. Burası güvenli alan. Güvenli alan değil, özel mülk diyor.
Search the boxes.
Burada başımıza iş açabiliriz diyor. Şimdi burada silah çıkartıp kontrolü almam lazım eli. Gel abi. Yat yere.
Face in the fucking dirt.
Yat yere yat.
Make it easy on yourself.
Kelepçele. Gel abi. Yat.
Faces on the fucking floor.
Yat yere. Yatın yere. Güvenlik.
Relax, fucknut.
Kelepçeledim. Güvenlik sen gel. Yolun ortasında çok duruyorsun. Sen de gel.
Straighten up, dummy.
Başıma iş açmayın. Gel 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 topla. Toplan toplan. Bak bu arkadaşınızla birlikte gelin. Sohbet muhabbet edin. Bak sizi düşünüyorum. Gelin. Sessizce aranızda konuşabilirsiniz. Yat yere.
Get back on the fucking floor.
Yat yere. Tamam.
Quit your horse shit.
Bu ne lan? Hiçbir şey çıkmadı.
Yippee-ki-yay, stag. Get to work.
Oha, bunlar ne lan? Bu arada PD gibi direkt çanta olarak almıyorsunuz şeyleri soygunda.
Hit 'em.
Topluyorsunuz. İşte ne kadar toplarsanız o çantaya dönüşüyor. Aynı anda üzerinize iki tane çanta taşıyabiliyorsunuz. Eğer karakteriniz güçlüyse 3 tane bile aynı anda taşıyabiliyor.
Quit your horse shit.
Bu arada can barımın yanında bir tane kart var. Gördüğünüz gibi öldükten sonra kaç kere canlanabileceğimi ifade ediyor. Ben bir kere canlanabiliyormuşum. Canlanabilmek derken yere düştüğünde takım arkadaşımın beni kaldırmasından bahsediyorum. Şu anda bunu aldım.
I got this.
İki çantayı bir araca yükleyelim hemen. H'ye basınca da silah saklıyor. Gerçi üzerimde çanta varken ne kadar etkili olur bilmiyorum da. Tamam.
Let's fucking roll, man.
Bu kadar mıydı lan? Yok daha neler. Bu kadar mıydı? Bir etrafa bir daha bakalım. Belki bir şeyler unutmuşuzdur. Gerçi burası sadece ya. Başka bir şey yok herhalde. İşte böyle basit basit görevler yapıyorsunuz. Öyle PD gibi çok aksiyonlu bölümler az. Var ama az. 15.000 diyor. İyi neyse devam o zaman. Ne yapalım?
Excellent. You've completed it without notice.
Shit, yeah.
Evet, yine 3 yıldız aldık ve level atladık.
Awesome.
Level atlayınca böyle kart seçiyorsunuz. Mesela bir tane takım arkadaşı alabiliyormuşum. Bu ne? Oo, bu bir kere daha hayata dönme. Abi ben bunu alayım da ne olur ne olmaz. Sonuçta roguelite modu oynuyoruz. En sevmediğim şu roguelite modu zaten. Ne popüler olursa herkes onun taklidini yapıyor. İlk önce Battle Royale popüler olmuştu. Herkes Battle Royale'ın taklidini yapıyordu. Şimdi roguelite oldu. Herkes roguelite'ın taklidini yapıyor.
Our assets are increasing, and yet there's ample room for growth.
Ya roguelite'ı da zaten
Once the art of heisting is perfected, a new warehouse will be required for our earnings.
indie yapımcılardan çıkma bir şeydir. Çünkü indie yapımcılar bu kadar geniş oyun yapamadığından dolayı roguelite türü oyunlar yapıyordu. Bence indie için mantıklı bir seçenek ama büyük yapımcıların roguelite türüne girmesini hiç mantıklı bulmuyorum. Evet, şimdi
I gotta make some fresh fucking plans, man.
bak story goal diyor. O zaman story goal'u seçelim.
You know, Rockay has an abundance of cash trucks rolling about.
Zırhlı aracı soyacağız falan diyor.
Smash and grab, kickstart business.
There is some risk with open terrain, but quick money, what say you?
Asıl büyük olay galiba burada olacak. O yüzden bütün takım arkadaşlarımı toplayayım. Evet, soygun şimdi diyor.
Cash and women, faster the better.
Evet, zırhlı aracı soyacağız.
In motion, we knock it hard and proceed to open it up.
What's the cops' response time?
Depends on the district, how much action is already there.
Listen, we call that heat.
Right, if the heat is high, this means many SWAT teams are near.
So, in and out before they show up.
Soygun yaparken yakınımızda SWAT ekibi olacak.
The faster the better.
Hızlı olsak iyi olur falan dedi. Evet, polisler ne kadar çabuk yanımıza gelir falan dedi. Şimdi ekibimizi ayarladık mı acaba? Takımı seçtikten sonra ayarlıyorduk değil mi? Tamam. Soyguna girelim artık. 20.000 dolar diyor. 3100 dolar da soygun masrafı. Ben buyum.
Let's pull a perfect one.
Şimdi takımı sağlam yapalım. Takımı sağlam yapalım. Tamam, benim silahlar tamam. Bu arkadaşların silahları tamam mı? Pompalı var, Uzi var. Sen bir şey alabiliyor musun? Sen bir şey alamıyorsun. İyi o zaman sen de muştayla tabancayla takıl. Tamamız. Tamam. Back. Start the mission. Şimdi soygun şimdi başlıyor. Bu arada soygun esnasında karakter değiştirebiliyorsunuz.
The plan is simple. Stop the van by ramming it with our truck.
Gösterme amacıyla şimdi birazdan yaparım ben de.
Your part is to open the van, take the cash, and move out.
İşte karakterleri yanınıza çağırabiliyorsunuz.
Watch for the authorities. They will most certainly swarm you.
Let's work! Open the doors!
Oo, direkt çatışmaya girdik. Bak, taba bastığınız zaman Q'ya basıp follow me standby diyebiliyorsunuz. Mesela kadını alalım. Bak gördün mü?
With the alarm comes law enforcement.
Değiştirdim. Ben bu karakterdim. Şimdi bir daha değiştirdim.
Get ready.
Bu çok güzel özellik. Şimdi bu oyunda testereye koyduğunuz zaman
We'll be through in a bit here.
Hold your position!
bekleyip Yani uzun süre bekleyip bunun açılmasını beklemek yerine şöyle bir özellik getirmişler. Şu mavi alana getirirseniz yeşil
Authorities inbound.
Agua!
çizgiyi 3 kat 2 kat daha hızlı kesiyor.
Here comes the Huda!
Mesela şöyle deneyelim. Tam mavi alana bırakıyorsunuz 2 kat oluyor. Kırmızıya daha ne kadar yakınsa 3 kat kadar da artabiliyor. Ama F'ye basıp tutmaya başladığınız anda bıraktığınız zaman tekrar F'ye bastığınız zaman o çizgi ilerlemiyor.
Fuck off!
Yani tek seferde yapmanız gerekiyor. Eğer kırmızıya gelirse testere bozuluyor. Tekrardan kurmanız gerekiyor. Hızlandırayım derken daha çok zaman kaybedebiliyorsunuz.
You have several units approaching.
5-0 coming!
Şu an 3 kat olmadı. Herhalde testereden testere değişiyor. Bazıları 3 kata kadar hızlanabiliyordu. Şimdi polisler gelmeden bunu bir an önce açmam lazım. Yavaş yavaş polisler de bize baskın yapmadan etrafta polisler azken onları öldürüp üzerlerindeki mermileri alırsak daha iyi oluyor. İşte Payday taktikleri bunlar.
Hell! Yo, reloading!
Bak.
The buzzsaw's task is complete.
Açıldı. Bunlar beni korurken ben hemen bunları soymaya başlayayım.
There we go. We're in. Hurry the fuck up. Get me cover.
Got to reload!
Status.
About half or so.
Excellent.
Bu soyma mantığını Payday'den daha çok beğendim.
Continue your mission.
Alın. Çantaları da böyle yapay zekaya atıp amelelik yaptırabiliyorsunuz öyle.
We've got enough.
Are you certain?
See.
Payday 3'e de öyle yapay zeka çantaları taşıma özelliği gelmiş ama kendileri götürmüyor. Sırtından almanız gerekiyor. Neyse ben burayı tamamladım. Biz buradan kaçalım hemen. Ulan soygun dediğiniz bu muydu? İşte dediğim gibi böyle kısa sürüyor soygunlar.
3.
Bak mesela bu kadar adamı yanıma çağırmam iyi olmadı.
A nominal success.
Ben de acayip ortalık birbirine karışacak zannettim ama işte bu solo campaign ve şey kısımları, roguelite tarzı kısımları bu şekilde ilerliyor demek ki.
I hope it proves to be lucrative.
Kısa kısa ilerliyor.
Nice, baby.
Sorted. Cash is in hand.
Piece of cake. How many of these fuckers are around?
Tereyağından kıl çeker gibi diyor.
Literally hundreds.
Basit.
Rockay City's businesses are primarily cash only, so all that money must be taken
All right, before it gets...
to the bank.
Bütün paralar diyor alınmalı diyor. İşte bankalardan falan filan. Şimdi mesela burada 15.000 dolarlık var, 14.000 dolarlık var. Riskler düşük. Bak moderate risk. Belki burada bir çatışmaya girebiliriz.
Ya bas gitsin, takım arkadaşlarım dinlenme moduna geçti ama oha adama bak, 93.700 dolar istiyor.
Let's do this, fucker.
Ya bas gitsin, skip sağlıyorum. Zaten birkaç gün sonra deneme sürümü bitecek, oynayamayacağız. Harca gitsin, maksat oyunu denemek, bizim de birlikte öğrenmek diyeyim. Bu arada böyle taş, flash bombası, bu tür şeyler alıyorsunuz ama oyun boyunca hiç kullanmak aklıma gelmedi. Tabii o benimle de alakalı olabilir. Ben böyle silahlı oyunlarda çok bomba kullanmak aklıma gelmiyor. Genelde headshot atmaya odaklandığım için. Ulan dinlenen karakterler silahlarını da yanında alıyorlar. Neyse bas gitsin ya. Ne olabilir ki, en kötü ölürüz.
Pay attention to guards and cameras. It is best to avoid attention.
Evet, bu sefer risk biraz daha fazla diyor.
Disabling all the cameras at once in the security room will make things smoother.
Bakalım ne kadar fazla. Aracın içine gir. Evet, direkt şimdi ben testereyi koyacak mıyım? Bunu yaparsam kamera görür. Kamerayı ele geçirebilir miyiz? Güvenlik kamerası kime ait acaba? Bu mağazaya aittir herhalde güvenlik kamerası. Evet bak orada güvenlik kamerası.
Excuse me, you're in my way.
Şimdi ben burayı ele geçireceğim ama şu karşı mağaza da bana sataşabilir. Neyse yapacak bir şey yok.
Am I in your way?
Hakuna Matata.
Huh? Don't hurt me.
Get the fuck down, now!
Eğilin abi, eğilin.
Don't kill me, please.
Kamerayı disable et.
Camera fucked.
İptal ettim. Tamam.
Get down on your knees, show us your hands.
Gel.
Stay calm and you'll be fine.
Şurada bir arkadaş daha var. Kalk ayağa. Kalk kalk, kimse görmeden.
Stay still.
Gel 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 gel. Gel ablam, gel ablam. Yat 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 yat.
Get down!
Tamam mı? Gel sen de yat. Bak.
I will mess you up, bitch.
Sessiz olduğunuz sürece başınıza hiçbir şey gelmeyecek. Tamamdır. Burayı ele geçirdim. Acaba ben burayı açmadan önce buraya da mı ele geçirsem? Çünkü sesten dolayı herkes ayaklanacak gibi geldi. Neyse ben kendimi garantiye alayım. Bak.
Oh, okay.
Sit the fuck down and shut the fuck up.
Herkes yere eğilsin.
That will draw some heat. We do not want heat.
Oğlum ne oldu ya?
Terminating that guard was a mistake.
Oh, my deepest apologies.
Adamı indirdik diye uyandılar muhabbeti.
Stop squirming.
O zaman biz hemen gidip soyguna başlayalım. Güvenliği öldürdüm diye kamera mı gördü? Orada kamera var mıydı ya? Neyse abi başlıyor. Bak zaten sesinden diğerleri uyanıyormuş. Ben herkes yavaş yavaş kelepçeleyeyim de başımıza iş açılmasın.
Easy now.
Hatta hepiniz beni takip edin.
This ain't gotta hurt.
Hadi ablam takip et beni. Bak sokaktan geçen insanlar. Oha, sokaktan geçen insanlar değilmiş bunlar. Güvenlik görevlileri gelmiş.
We need to buzzsaw more quickly.
Ulan bir bak F'ye kaçırdım mı böyle geri dönüyor. Ulan bir kere daha her şey kontrolümün altında olacak. Gelin.
You have several units approaching.
Ready for the cops.
Neyse. Ben sivillere gelin beni takip edin demiştim. Takip etmemişler.
The buzzsaw's task is complete.
The fuck are y'all doing? Get that shit!
Status.
We got about half.
Bu kadarcık mı?
Time to leave. Do not risk taking fire.
Tamam gidelim hadi. Ulan biraz tehlikeli dedi bu muydu ya?
Come on, we almost there.
A nominal success. I hope it proves to be lucrative.
Yani roguelite solo campaign modunu pek beğendiğim söylenemez. Böyle kısa kısa hızlı hızlı geçiyor. Herhalde rastgele böyle işte oyun içerisinde oluşturulmuş soygunları veriyor bize.
Killer job, team.
5 level olduk.
Listen, I know damn well I deserve it.
%7 damage. Bu ne ben tam anlamadım ama. He, Team Deathmatch'tan bahsediyor. Masrafları düşürüyor bir şeyler bir şeyler dedi. Neyse ben damage'ı arttırmayı seçeyim. Evet, oyun bu şekildeydi yani. Pek Payday'e rakip olabileceğimi söyleyemem ama Payday'in bir alternatifi olduğum gerçeğini de değiştiremez. Yani güzel, iyi ama asıl oyun modu söylediğim gibi menüye döneyim. Oyunun asıl Payday gibi oyun modu, yani adamların odaklandığı nokta şu mod. Urban Legends. Neden bunu en üste koymak yerine buraya koymuşlar? İlginç. Hatta online multiplayer kısmını da üste koymuşlar. Yani sanki adamlar buraya girip Team Deathmatch oynayacak. Neyse, Crime Boss Rockay City'den de bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok bu tür videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.